Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, bugün komik videolar çekeceğiz.
Evet.
Bakın bana.
Hayır, öyle bir şeyler yok. Yoksa annem seni öldürür. Çiz, çiz, çizilirse tablet babam beni öldürecek.
Ne?
Çiz, tablet çizilirse babam beni öldürür.
Oh, oh, arkadaşlar.
Oh. Ah!
Bugün yüz bin like gelsin bize, tamam mı? Evet, iyiyiz. yüz bin like gelsin.
Evet evet. Like atın.
yüz bin like gelsin.
Evet, gelsin yüz bin like.
yüz bin like gelsin.
Evet. Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Biz ikiye gideceğiz.
Hadi. İyi tatiller.
Hadi. İyi tatiller.
Siz onun kusuruna bakmayın. Onu ben hemen götürüyorum.
Bye bye. İşte öyle ölürsün. Ne oldu? Ben onu taşıyabiliyorum.
Durun, normal bir şey, onun kusuruna bakmayın. Sil onu dedi.
Ay! Kapatırsam.
Alright.
Orangutina anneannesi. Tum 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 sahur. Tum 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 tum. Barına kapçı bir pır patapi. Şişiri bir goro bir pır pır. Patapi şipazini bananini tum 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 sahur. Pır pır patapi pır pır patapi. Şipazini bananini tum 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 sahur.
Hmm.
En en bu bu A bir iki üç dört beş altı yedi sekiz kadar sayı biliyor.
O o o dansımız iyi mi kardeşler? Oh. O o o o.
Allah! Em.
Arkadaşlar.
Aa, yeni sıkıldı lan, kolum acıttı.
Bugün arkadaşlar size yüz bin like istiyorum.
Ya tamam.
yüz bin like.
Gelmezse sizi bombayla, Bombardino'nun bomba, bombasıyla atacağız değil mi?
yüz bin like gelsin.
Gelmezse.
İstediğinizde iki yüz like de gelebilir. Geçen gün videomuzu biliyor musunuz?
Tamam mı?
Çok eğlenceliydi değil mi?
Evet. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Tamam mı? yüz bin like, iki yüz bin like gelmezse sizi Bombardino'nun bombasıyla ilaç bombalayacağız değil mi Karan?
Ay ay.
Çalım.
Çalın. Çalın. Çalın.
Su!
Ya hayır söyleme be. Söyleme. Tamam. Söyleme dedik.
Beş kimse beğenmez. Bu, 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 bu. Bir, iki, üç,
Aa, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
yedi, sekiz. Kadar Bilmiyorum. Bilmiyor mu söyle.
Bilmiyorum.
Ben biliyorum. Ben çünkü bir seviyorum.
Gönlümü, kalbimi, aklımı karıştırdım.
Artık
Açmıştım. Saatimi
patates patates.
Benim başımda
Bak sizin için uğraşıyoruz biz de, tamam. Videolara like atın.
Tamam mı?
Beğenin, size hediye geliyor.
Karan, Yamanlı küs.
Tamam mı?
Ne? Yamanlı küs müsün?
Beğenenlerin ismi,
Neden?
İşte küs.
isminizi yazın, bir de yaşınızı.
Ya ama ben onunla küsüm.
Gidiyorsunuz diye yazın. Tamam mı?
Tamam.
Bir de bir de bir de size
Neden küstün ondan?
İşte.
bir de size harçlığınızı vereceğim, tamam mı?
Sünnet olmadı.
Bir de bayram şekeri.
Bakın arkadaşlar, ben tabletimden video çekiyorum. Babam babam bana telefon aldı ve gösteriyorum. Annemin yüzü de var.
Kandırıyorlar, almadı.
Yo, dükkandan aldı. Zaten dükkandan verdi yahu.
Al al.
Aa, ver.
Domates,
Bu çok nadir telefon.
domates, domates, domates.
Domates.
Sus lan.
Bum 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 bum.
Domates, domates, domates.
Ya hadi bay bay. Bu kadar video yeter mi Kara?
Hayır.
Tamam hayırlısı. Onların önünde yeme. Can çeker.
Beğenmez.
Bir.
Bir, iki, üç, dört.
Siz burada video video çekin, biz bir şeyler izleyeceğiz.
Ne kadar yazmayı biliyor musun?
Benim videolarımı değil mi Karan?
Bilmiyor. Bilmiyor mu söyle.
Bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Senin videon mu?
Evet. Bu on dört kişi.
otuz günün otuz baskı alıyorum. Gün yirmi.
Senin videon mu?
Evet. Benim video. Bu da
Televizyondan mı çektin?
yok. Tabletten.
Tablet, tabletten buraya mı indirdin?
Yok, tabletten buraya indirmiyor.
Korktum.
Baba Meltem geldi ama.
Bu senin mi videon?
Evet.
Ne yapacaksın sen? Ama saçma sapan video çekme. Arkadaşlar görüntüyü başkan alayım mı?
Hayır lan hayır ya onlar.
Yorumları yazın.
Aa, konuşma lan, biz video. Ya kendi videoma bakalım.
Yusuf Bilal şu an hastalığın yerinde ben varım.
Ya hayır ya çık bak. Dur. Bak. İzle.
Bilal evde dur, biz gel ben geliyorum.
Ana.
Video çekiyoruz şu an.
Ya.
Evet.
Gündeme düştü vakti.
Ya anne biz çekiyoruz. Git gidin.
Gidiyoruz, eve gidiyoruz. Saf mısın?
Biliyorum benim kanala telefonumuzun yap, yapabildiğini
E sen Karan'ı da götüreceksin oraya. Yok şeye.
Evet.
kanıtlayın, tamam mı?
Botoksa. Hayır, oraya bırakacağım ben.
Ya anne.
Bilal Hadi gel gidiyoruz.
Hayvan şarkısı
Eve gidiyoruz oğlum.
ne?
Gene geleceğiz. Yusuf Bilal bize gelecek, tamam mı?
Videoyu şimdiden beğeneceksin.
Anneciğim eve gideceğiz.
Videoyu like atacaksın.
Al onu alacaksan. Ya da Yusuf Bilal'i aldık mı ondan biz?
Allah aşkına. Evet evet var.
He.
Bilal çok yaklaşma, ben geliyorum.
Hadi bizi bırak Şeyda.
Hadi gel ben seni bırakayım.
Teyzeciğim gel öpeyim.
Karan.
O benim akıllı oğlum.
Bircan sen kısırla düzgün yemedin mi? Düzgün oturmadın.
Kız kim düzgün yemedi?
Bir saat oturdun.
Ay oturdun aşkım. Çağrı şey yapar. Nerede kaldın?